Birini sikerim.
Evet, bırakmışsın. Anne be, bir kahve daha yapar mısın? Senin ben bacını
Ben olsam yapmam bu arada.
Senin ben bacının amına koyayım.
Orospu evladı Eray ya.
One friendly operator remaining.
Kuruyor.
Eğimimi sikeyim. İnşallah <laughs> ölecek amına koyayım.
Müthiş bir silah yani. Gerçekten müthiş bir silah yani. Yani inanılmaz. İnanılmaz.
AWP ile alamadığım tek el senin ellerini alsın.
Hadi abim ya, konuşma da gel şuraya ya.
Allah belanı versin. Spamla çıktı.
Ya senin ben Allah'ını sikeyim Eray ya. Gel buraya gel. Neredesin sen?
Where?
15 seconds.
Play
In cemetery, amına kodumun oğlu. Amına kodumun oğlu seni. <laughs> Abi inanamıyorum ya. Abi inanamıyorum. İki kişi bakıyorlar bana. İnanamıyorum.
Bir can kaldı amına kodum evladı.
Dışarı çıkıp vuracağım. Bunlar buraya claymore atmamıştır. Lan! Amına korum.
Orospu oğlu.
Atmışlar beyler.
Bir tane film vardı, bilir misin Eray? Freddy Jason'a karşı diye.
Ha ha.
O benim çocukluk travmam.
Kanka çalmasana bu çocuğu.
Arada sikeyim.
Pardon.
Amın oğluna bak ya. Siktir git oynama o zaman.